Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar bir tane arabayı garajıma sokmaya çalışacağım. Şuradan trafikte %100. Şöyle geçelim şuraya. Şimdi birazcık geri gideceğiz. İşte tam burası. Arabayı stopla. Ve oradan bir tane araba alacağız. Herkes burada benim arabam olduğu için duracak. Sana, seni seçtim Pikachu. Arkadaşlar bunun rengi biraz mor mu oldu? Aynen mor olmuş. Arkadaşlar yavaştan olmaya başladı bile. Orası dolu versin. Biz şöyle gezinelim arkadaşlar. Şöyle gezinelim. Aa, polis var. Allah. Şuradan kaçalım da o bize yeter. Bak polis var ya bak. Benim sinirimi bozma. Ben bu polisi zaten suya atacağım. Bu polisi ben suya atacağım. Şurada duracağız. O da suya atlayacak. Bakın çok iyi izleyin. Teşekkürler polis. <gasps> Araba gitti. Neymiş? Arabamız acizdeymiş. Ya salak polis. Oha!
Yeter ya, ben bu polislerin bir gün yok edeceğim. Yemin ediyorum öyle bir sinirliyim ki şu az önceki polise. O kadar da yol getirecek. İstediğimi yaparım. Onlara ne oyunda. Allah Allah. Çok sinir bozucular yemin ediyorum. Üf, arkadaşlar ben hemen gidip geliyorum. Evet geldim. Heh. Yanlış yere mi gittik? Neyse. Hadi gelin. Korumalar. Ah. İşte başlıyoruz. Gel. Tane var. Seni seçtim Pikachu. Gel. Pikachu neden gelmiyorsun? Oğlum araba gitmiyor lan.
Oğlum araba gitmiyor. Ya buna da illa arabayla mı yapacağız ya? Şu taktiği hiç bilemiyorsunuz siz. Bu arada arkadaşlar size demiyorum bu arabayı. Lan araba. Lan araba fren. Ben bunu arkadan bir tane vururum o zaman. Şöyle. Ya ama bu kadar şanssızlık olur mu? Ya abi ya. Seni seçtim. Pika. Pika pika Pikachu. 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 Pika pika pika. Oha götürüyorum. Pika pika Pikachu. Pika pika Pikachu. Pikachu! Pikachu! Pikachu gitme Pikachu. Pika pika Pikachu. Nereye gidiyorsun oğlum sen? Buradan kurtuluş yok. Burayı da kapatacağız. Buradan kurtuluş yok öyle kolay kolay. Şunları da açalım. Aynı bizim araba.
O zaman bu şeyimize kim katılıyor? Tabii ki de Dodge ve diğer arabamız Tesla'ya benzer. İlk Tesla'ya benzer alacağım.
Ben heyecanlandım. Sonra baktım, madalyalar bir işe yaramıyor. Tek tek astığım adamlara taktım. Son bir tane kaldı. Üstün hizmet madalyası. Onu da ben alacağım.
Ya niye kimse gelmiyor ya? Bayağı arkadan basacağım. O arabada anca 100 yapıyor zaten. Çok da beğenmedim. Ama Dodge'dan iyidir. Dodge'dan daha iyi tasarımları. Ya bir çık bak. Oh. Bak çık. Diğer arabalar nerede ya? Lan diğer arabalar gitmiş. Oo, seni seçtim Pikachu. O zaman artık bununla da gidiş zamanı. Gidince oluyormuş. Egemonya. O zaman birazcık hız zamanı.
Onun arabası var. Onun polisi de var. Güzel mi, güzel mi, güzel. Sopu yeter mi, yeter mi, yeter. Artık beni kovalamazsan olur mu, olur. Yeter artık benden. Ne istiyorsun benden? Benim ne günahım vardı? Ben ne yaptım, benim peşime takılma. Şu ağaçların en kötü yanı bu ya. Ağaçlar polisle işbirliği. Bak polis bırak beni, yemin ediyorum. Sana şimdi bir vururum. Hak ettin lan. Neredesin şimdi? Şimdi sana alıp bir tane vurmazsam benim adım Barış değil. Neredesin? Bas abi. Bas abi, bas abi, bas abi, bas. O. Nasıl fake attım ama. Bu otistik arkadan bir tane vurulduk. Şu arabalar almasaydı çok ama çok iyi olacaktı da benim korvetim buradaydı. Korvetim. Lan korvetimi çalmışlar. Korvetim. Korvetim benim. Korvetim burada. Arkadaşlar beni bekleyin yoksa size gideceğim. Arkadaşlar lütfen yardım edin arkadaşlar. Ha onlar daha gelecek de şey yapacak da. O 100 saat alır o. Heh. Fazla vereceğim. Oha 1000 ver. Ya. Arkadaşlar görüşürüz. Videolarımız bu kadardı. Hepinize iyi tatiller diliyorum. Haydi görüşürüz. Şöyle bir tane poz vereyim arabayla. Öyle görüşelim diyeceğim. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Diğer bölümde Bugatti ile çevrim içine gireceğim. Haydi iyi eğlenceler, iyi tatiller.